Evet, devam ediyoruz. Bayağı görev oldu.
Hopes gained.
Buradan nereye? Abi, ha buradan.
Of course! They are ignorant. We are enlightened. Their savagery will lead the people to the light of the church.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel la atlıyor. Hiç onu almak için uğraşmayacağım. Allah'ım. Ezio. Ezio. Düştüm. Ne bok yiyeceğim? Biri beni buradan alır mı? Aa, merdiven varmış. Gel. Lan geçemiyorum. Allah'ım. Aha lan. <laughs>
Godspeed!
Bug yaptım. Nasıl geçeceğiz lan? Şerefsiz adama bak. Vallahi pislik ya. Ben gelemeyeceğim sanki, değil mi? Hadi. Bug yaptım, bug bug. Ters mi tırmanıyoruz acaba? Yok. Aynen. Yürü. Sırf artistik yapacaksın diye oluyor. Aha. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Kaç hadi.
You have nowhere to run.
Hı.
What a fool! You wage war against the very instrument that prevents the people from overthrowing order.
Aa, amcacığım bu. Gençmiş.
Your order is no order at all.
Gel.
Get him! There!
Bak. Bana laga luga yapma. Sırf bunun için seni bununla öldüreceğim. Çıkar kılıcı Ezio. Vur. Vur. Vur kılıcı. Vur. Vur.
Anam. Üçe basamıyorum. Ha. Bunun ayakkabıya bak. Hı hı. Aldık. Şimdi artistlik yapabiliriz. Hadi artistlik yapalım. Hadi. Uuu, bu en yüksekti var ya o. Evet, aldık. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Gördüğünüz gibi donmuştu bilgisayar. Böyle donmuş kalmıştı. Devam etmiyordu. Ve sonunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha, adam var. Ne diyorsun lan? Bu ne? Az önce kurt gördüm orada. Vallahi gördüm. Kurt adam vardı orada lan. Nereye gitti lan? Buradaki. Burada yok. Geldik evet. Sonuncusu. Evet, sonuncusu burada. Bundan sonra gidip alabiliriz o zırhı. Çok güzel müzik var ha. Başka var mıydı? Şurada var. Evet. Şunu da alalım. Evet. Evet arkadaşlar, alıyoruz sonuncusunu. Mikrofonu şey yapmayı unutmuşum. Sonuncu. Sonuncu, sonuncu, sonuncu.
Tab yapalım bir. Hepsi tamam artık. Açtık altıda altı. Başardık. Oy. Açayım. Achievement geldi. Koyun kılığında bir kurt. Görevin adı. Hı. Ha, wow. Şimdi arkadaşlar burada videoyu durduracağım, o yere gelince başlatacağım. Şuraya göstereyim dedim de. Çünkü bakın adam geri döndü diyecekti.
There he goes again. Yes. Oh.
Neyse ben gidince başlatırım videoyu. Evet arkadaşlar geri döndüm. Ee, sonunda geldik buraya. Aynen, açalım artık şunu ya. Artık açalım. Zamanı geldi artık. Aynen. E nereden gidiyoruz? Sağdan değil miydi? O ne ses be? Yok. Sağ yokmuş sağ. Zaten sadece sol varmış. Hmm. Soldan gidelim. Çünkü biraz, biraz burası karışık da. Hmm. Nasıl gidiliyordu oraya? Bayağı şey burası. Hmm. Buradan değil miydi? Bir dakika. Heh. Allah. Farklı ayarlı. Müzikler çok güzel ya. Geldik mi buraya değil mi? Aynen tamam. Buradan devamdı. Hatırladığım kadarıyla şuradan çıkacaktık. Aynen. Geldik sayılır. Hatta geldik bile ya. İşte burası.
Aynen, evet. Kaydediyor mu? Aynen öyle kaydediyor. Hadi bakalım buradan bir başlangıç. Nereden aç açıyorduk bunu? İlk önce şunları bir alalım da. Ne kadar çıkıyor? Çok iyiymiş. Nereden açıyorduk ki burayı? Aynen burası. Hazırsanız açıyorum. Aynen. Evet. Yes be. Vay anasını, havalı zaten. Aldık sonunda. Yes.
Anne bir şey soracağım.
Oh be. Vay, kırmızı da. Aa, kırmızı. Aslında yakıştı, bayağı yakıştı. Bak kartal şey simgesi de varmış. Yes, sonunda aldım. Achievement verecek mi? Vay. Kılıç değişmemiş. Bakalım yeni silah yok ama cana bakın. Süper ya. Abi ben burada videoyu bitiririm. Tekrar açamıyor mu? Vay anasını ya. Açtığımıza göre gidelim. Bunun şeyi nasıl? Heh, bu evet doğru yapmışım. Abi şu bıçağa bakın. Bayağı iyi. Vay vay vay. Hadi çıkalım buradan. Bayağı da can var ha.